3 yıldır neredeydin Özgür Efendi? Bunların ülkede ne olup bittiğinden inanın haberleri yok. Baktım orada kendince yaşadığı utancı gizlemeye çalışıyor. Bize neler neler söylediler. Vakti zamanında ettiği o büyük laflar aklına geliyor ve herhalde onların altında eziliyor. Geçenlerde nasıl olduysa CHP Genel Başkanı'nın yolu Hatay'a düşmüş. Baktım orada kendince yaşadığı utancı gizlemeye çalışıyor. Hatay'da yapılan işleri gördükçe konutları, yolları, caddeleri, okulları, hastaneleri, ticarethaneleri gördükçe vakti zamanında ettiği o büyük laflar aklına geliyor ve herhalde onların altında eziliyor. Normalde bizden açıkça özür dilemesi gerekirken lafı eğip bükerek işin içinden ayrılmak istiyor, sıyrılmak istiyor. Daha fazla pot kırmasa aslında bu yaptığı anlaşılabilir. Fakat bu zat depremin üzerinden 3 yıl geçtikten sonra çıkıyor, deprem bölgesini yalnız bırakmayacağız diyor. İyi hoş da sormazlar mı sana? 3 yıldır neredeydin Özgür Efendi? Sormazlar mı? 455 bin konut yapılıyorken sen neyle meşguldün Özgür Efendi? Deprem bölgesine sahip çıkmak şimdi mi aklınıza geldi? Neredeyse 3 yıldır sürecin hiçbir yerinde yoktunuz. Hayırdır? Daha yeni mi ayıldınız? İnşa ve ihya çalışmaları bitmek üzere. Ama CHP Genel Başkanı'nın aklına deprem bölgesine sahip çıkmak daha yeni geliyor. Hep söylüyorum. Bunların ülkede ne olup bittiğinden inanın haberleri yok. Bunlar bizim verdiğimiz sözleri kendi ne diyorlardı? Bedava traktör vaatleri gibi zannediyorlar. Her çiftçiye bedava traktör, her depremzedeye bedava ev, Vereceklerdi. Ama bütün işleri gibi onlar da yalan oldu. Hatırlayın, 6 Şubat depreminden sonra bize neler neler söylediler. Hükümet bu enkazın altında kalır dediler. Bunlar enkazı kaldıramaz. Evleri inşa edemezler dediler. Aynı şeyi İzmir için de söylediler. Peki İzmir'de o depremde biz bütün enkazı kaldırdık mı? Ve vatandaşlarımızı hamdolsun o konutlara yerleştirdik mi? Dünyanın en büyük şantiyesini deprem bölgemizde kurarak 7 gün 24 saat esasıyla çalıştık, çabaladık, millete mahcup olmamak için adeta çırpındık. 27 Aralık'ta, yani yıl bitmeden 455 bininci konutun anahtarlarını Hatay'da hak sahibi kardeşlerimize teslim ettik. Yani milletimize söz verdik, hamdolsun sözümüzü de yerine getirdik. Avrupa'sı dahil dünyada hemen hiçbir ülkenin altından kalkamayacağı bir yükü alnımızın akıyla sırtladık. Şimdi de emeklilerimiz üzerinden bir istismar arayışı içindeler. Yönettikleri belediyelerde işçiye maaş yerine harçlık veren kendileri değilmiş gibi emeklilerimizi hükümetimize karşı kışkırtmaya çalışıyorlar. Emekçiler maaşlarını alamadıkları belediye önünde eylem yapıyor. Bunlar ya tropikal adalarda keyif çatıyor ya da meclisi panayır yerine çeviriyor. Madem emekçinin, emeklinin hakkını düşünüyorsunuz, Ankara'da kürsü basacağınıza belediye çalışanlarının maaşlarını düzenli ödeseniz ya. Maalesef işte böyle tutarsızlar. Ne emekli umurlarında ne maaş yerine harçlık verdikleri işçiler. Bunların tek bildiği hakaret etmek, çamur atmak, karalamak, kabir başında rakı kadehi tokuşturup milletin parasıyla tropik adalarda keyif çatmak.
Daha önce defalarca söyledim. Bugün bir kez daha söylüyorum. Bakın biz eserlerimizle konuşuyoruz. Yaptıklarımızla konuşuyoruz. Biz ülkemize kazandırdığımız hizmetlerle, projelerle konuşuyoruz. Eğer bulabiliyorsanız siz de eserlerinizden bahsedin. Şayet varsa siz de hizmetlerinizden bahsedin Özgür Efendi. Türkiye için bugüne kadar hangi katma değeri ürettiniz? Eğer cesaretiniz varsa gelin ondan bahsedin. Yapabiliyorsanız bizimle laf değil, eser yarıştırın. Hizmet yarıştırın. Buradan Ege'nin incisi Aydın'dan bir kez daha ilan ediyorum. Nasıl 455 bin konutu söz verdiğimiz gibi yaptıysak 500 bin sosyal konutu da aynı hızla, aynı kararlılıkla inşa edeceğiz. Maşallah. Maşallah. İnşallah Aydın'a gelip yeni yuvalarına kavuşan kardeşlerimizin sevincini birlikte paylaşacağız. Bugün ayrıca farklı mahallelerimizde inşası tamamlanan 1467 konut ve 15 iş yerini Aydınlı kardeşlerimizin inşallah kullanımına sunuyoruz.
Yurtta sulh cihanda su yok. Ben de varım dünyaya karşı. Davam var, fikrim var. Ecdadımın kanı dökülmüş olan her yeri dava ediyorum. Güçlendikçe davam büyüteceğim. Tuna Nehri'ne kadar benimdir.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.